Tüm hayatım boyunca şehirlerinde deniz olmayan insanların o şehirlerde nasıl yaşadıklarını merak edip durmuşumdur. Öğrencilik dönemlerinde okul çıkışı, çalışma hayatlarında ise iş sonraları denizin eşsiz maviliğini şöyle bir seyretmeden insan yorgunluğunu nasıl atabilir? Haftada bir kendini denizin kollarına bırakmadan nasıl mutlu yaşayabilir? Bana sorarsanız yaşayamaz. Bu düşüncemdendir ki hayatım boyunca Ayvalık dışına hiç çıkmadım. Denize on adım, on beş adım uzaklıkta duvarları sarı boyalı küçücük bir evim var. Pencereyi açtığınızda denizi görmek bir yana, onun eşsiz kokusu burun damarlarınızı açıverir. Bununla da kalsa iyi. Bir de bahçemdeki güllerin kokusu eklenince o güzel havaya, insan yaşamanın tadını iliklerinde hisseder. Belki de sırf bu keyif yüzünden evimin önündeki çitlerle çevrili bahçeyi rengarenk güllerle doldurdum. Bahçemi oluşturmadan evvel çiçeklerle uğraşmanın insanın üzerindeki negatifliği aldığından bahsederlerdi de inanmazdım. Vallahi haklılarmış. İnsanda bir neşe, bir keyif hissiyatı oluşuveriyor. Zaman zaman yandaki evin bahçesinden benim bahçeye yaşı tahminen on beşi geçmeyen Ali Rıza zıplayıveriyor. Parmak uçlarında dikkatli yürürken bir yandan da benim bahçeyi gözetliyor. Kırmızı güllerden birkaç tane koparıp gidiyor. Bu ayda birkaç kere tekrar ediyor. Bizim Ali Rıza kız arkadaşına mı götürür, ne yapar bilmem. Fakat insan gülle ne yapacak canım? Gül insana mutluluk verir. Varsın koparsın çocuk. İster koklasın, ister annesine veya sevdiceğine götürsün. İnanın bugüne kadar ne kıskandım ne de almasında bir sakınca gördüm. Tek kaygım öyle hızlı hızlı koparırken eline aradaki dikenlerin batmasıdır. Ah Ali Rıza, haylaz Ali Rıza, bana gençliğimi hatırlatır Ali Rıza. Komşunun bahçesinden gül koparmazdık biz. Ancak Deli Necmi'nin dutuna bir dadandık mı koca ağacı aşağı indirirdik. Aşağı dediysem anlayın canım, mideye. Deli Necmi yakalarsa vay haline. Boşuna mı Deli Necmi derler bu herife? Yine onun dutlarına gözünü diken birini babadan kalma tüfeğiyle sol ayağından vuruverdiği rivayet edilir. Necmiye deli yaftası böyle gelmiş.
Çocukluğumun Deli Necmi'si şimdi kim bilir nerelerde. Kuvvetle muhtemel toprakla dost olmuştur. Ancak Deli Necmi'nin anısını bende devam ettiren, onu hafızamın unutmasına mani olan birisi var. Hayır, Ali Rıza değil. Ali Rıza'ların evinin köşe başında duvarları pembeye boyalı, diğerlerinden daha sakin bir kafe vardır. Kafenin işletmecisi olan beyefendi Deli Necmi'ye öyle benzer ki, ilk gördüğüm gün pek huyum olmamasına rağmen yanına kadar gidip nereli olduğunu sordum. Meğer kafe sahibi İkinci Dünya Savaşı zamanında Türkiye'ye gelen bir Rum ailesindenmiş. Öyle de tatlı bir Türkçesi var ki pek çok gece o kafede gece yarılarına kadar sohbet etmişliğimiz olmuştur. Bize Doktor Şevket, emekli olup pılısını pırtısını toplayıp arka mahalleye taşınan Memduh Bey, mahallenin berberi Necati, eski kaymakamın eşi Füsun Hanım başta olmak üzere birkaç arkadaş daha eşlik eder. Bu gecelerimiz öyle güzel, öyle güzel geçer ki... Bir de güzel geçen geceler, yalnızlığımla baş başa olduğum gecelerdir. Pek severim yalnızlığı. Hele denizin kenarında dalgalar hafif hafif çıkarmalar yaparken kumsala, bir köşeye oturur, uçsuz bucaksız hayal dünyası içinde denize dalar giderim. Kulaklarınızı yalayan o gitgellerin sesi bir süre sonra ruhunuzu da ele geçirmeye başlar. Bir vakit sonra kendinizi deniz kadar dingin, huzurlu bulursunuz. Kim bilir kaç şehirde, kaç milyon insan şu anda kavga ve kaosun içinde hayatlarını tüketiyor. O ter kokulu şehirlerde kalabalığın uğultusunun beyni sersem eden etkisiyle bitmez tükenmez stres silsilesinde hayatlarını törpülüyorlar. Oysa yaşam bir kuşun kanadından daha kısa değil midir? İnsanlar kendilerine hep sözler verir. Bundan böyle hayatlarının geri kalanını huzur içinde, mutluluk içinde geçireceklerine dair. Fakat ertesi gün bir kez daha gözlerini para hırsı kaplamış bir şekilde açarlar. Yine o gürültünün, kargaşanın içinde bulurlar kendilerini. Benimse öyle kaygılarım hiçbir zaman olmadı. Hayattan bir beklentim olmadığı gibi. Ne bekleyebilir ki insan hayattan? Mutluluksa buyurun size mutluluk. Huzursa gelin güllerimden bir nefes içinize çekin.
Ancak şu birçok insanın yaptığı gibi ertesi günlere sağlığını kaybederek bırakılan paralar ancak sağlığınızı geri kazanmak için harcanacak. Bu düşüncelerle deniz kokulu şehrimden hiç ayrılmadım. Şimdi diyeceksiniz ki ne yer ne içersin adam. Ben deniz bu şehrin sayılan gazetelerinin birinde on liraya yazılar yazarım. İşte bütün kazancım. Ne biat ne bir kat isteğim oldu şu yaşıma kadar. Gözünü para hırsı bürüyen insanlara hep acımayla baktım durdum. Şimdi o bana huzur nakşeden denizin hemen dibindeyim. Yaşım da gelecek ay devirecek altmışı. Ne dersiniz? Kendimi suya şöylece bırakıvermenin zamanı değil midir yakamozun şavkında?